Esselamü aleyküm kıymetli gönül dostları, kalbi ümitle dolu olan ve ışığı kendi içinde bulan değerli dinleyiciler. Bugün sizlere anlatacağımız kıssa, kalp gözü kapanmış bir insanın hayatındaki bütün güzellikleri nasıl göremez hale geldiğini ve ilahi lütfun en basit bir varlıkta bile nasıl gizlenebildiğini gösteren derin hikmetli bir derstir. Bir yanda her şeyi karanlık ve yokluk olarak gören bir karamsar, öte yanda ise onun lütfunu taşıyan küçük bir gül. Unutmayın sevgili dostlar, Allah, güzelliği her yere yaymıştır. Ancak gören göz, karamsarlıktan ve kibirli nankörlükten arınmış kalp gözüdür. Ümit, kalbin aydınlığıdır. Bu hikmetli kıssanın her bir kelimesi, kalplerimizdeki karamsarlığı silip, bizi hayatımızdaki nimetlere şükretmeye ve ümidin ışığını taşımaya sevk etsin, İnşallah. Eğer bu dersin, bakış açımızın ve şükrün kıymetini anlayan daha çok gönüle ulaşıp hayra vesile olmasını diliyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira ümidi yaymak en büyük sadakadır. O yüzden arkanıza yaslanın ve Karamsar Abbas ve Karanlık Pencere'nin kıssasına kulak verin. Vaktiyle, büyük ve tarihi bir şehrin orta yerinde Abbas adında zengin ama mutsuz bir adam yaşarmış. Abbas, maddi olarak her şeye sahipti. Geniş bir ev, hizmetçiler, iyi bir konum. Ancak manevi olarak yoksun ve karamsardı. Abbas, sürekli şikayet ederdi. Ona göre, hava her zaman çok soğuk ya da çok sıcaktı. İnsanlar nankör ve kötüydü. Hayat, boş ve anlamsız bir koşturmacadan ibaretti. Bu karamsar bakış açısı, kalbini yavaş yavaş karanlığa boğmuştu. Abbas'ın evin en üst katında, şehrin manzarasını gören büyük bir penceresi vardı. Ama Abbas, o pencereden baktığında hiçbir güzellik göremezdi. Ona göre, bütün şehir, gri ve kasvetli bir karanlığa gömülmüştü. Abbas, akşamları o pencerenin önüne oturur. Elindeki kahvesini içerken şehrin karanlığını seyrederdi. Ne kadar karanlık bir şehir, diye söylenirdi. Bütün evlerin ışığı sönmüş. Herkesin yüreği benim gibi kasvetli ve boş. Abbas, diğer evlerin pencerelerinden yansıyan sarı ışıkları bile fark etmezdi. Kalbi karanlık olduğu için, dış dünyayı da kendi ruhunun yansıması olarak görüyordu. Karamsarlığı, gözüne perde çekmişti. Abbas'ın bu karamsar hali, yıllar sürdü. O, kendi karanlığında yaşamayı bir kader olarak kabul etmişti. Abbas'ın karanlık penceresi önündeki umutsuz seyirleri devam ederken, onun evini ve hayatını aydınlatacak küçük bir mucize hazırlanıyordu. Bu mucize, görünürde en basit ve en sıradan şeydi. Bir saksı gülü. Abbas'ın penceresinin hemen dışında, eski ve küçük bir demir balkon vardı. Hizmetçisi, Abbas'ın karamsarlığından habersiz, o balkona küçük bir saksı koymuştu. Saksıda, koyu kırmızı ve göz alıcı bir gül fidanı büyüyordu. Abbas, gülü hiç fark etmemişti. Kalbindeki büyük karanlık, gözünün önündeki küçük ışığı görmesine engel oluyordu. O, sadece uzaktaki büyük karanlığa odaklanmıştı. Günler geçti. O küçük gül, sessizce ve azimle büyümeye devam etti. Abbas'ın şikayet ettiği yağmurlar onu besledi. Nefret ettiği güneş ona can verdi. Nihayet, bir sabah, gül en koyu kırmızı ve en güzel haliyle açtı. Bir akşam, Abbas yine penceresinin önüne oturdu. Her zamanki gibi, şehrin ne kadar karanlık ve boğucu olduğunu düşünüyordu. Kahvesini yudumlarken, gözlerini uzaktaki gri silüete dikti. Tam o sırada, pencereden içeri hafif bir rüzgar esti. Rüzgar, açan gülün tatlı ve yoğun kokusunu Abbas'ın burnuna taşıdı. Abbas, aniden duraksadı. Bu kadar karanlık bir yerde, bu kadar güzel bir kokunun ne işi vardı? Abbas, istemsizce bakışlarını pencereden uzağa, hemen önüne çevirdi. Gözleri, karanlık camın hemen dışında duran o muhteşem kırmızı güle takıldı. Gül, bir meşale gibiydi. Pencerenin karanlık ve kasvetli çerçevesi, gülün yapraklarının kırmızılığını ve kadifemsi dokusunu daha da vurguluyordu. En şaşırtıcı olanı ise, ayın ya da sokak lambasının uzak bir ışığı, gülün üzerine düşmüş, onu aydınlatıyordu. Abbas, o güne dek görmezden geldiği bu küçücük varlığın yaydığı ışıkla adeta dondu kaldı. Ey kıymetli gönül dostları! Allah'ın lütfu, bazen en zifiri karanlığın ortasında, en küçük bir gül gibi açar. Abbas, bütün şehri aydınlatacak büyük bir ışık ararken, ışığın ve ümitle şükrün kendi penceresinde büyüyen bir gülün içinde saklı olduğunu fark edemiyordu. Karamsarlık, gözümüze perde çeker. Ama ümit, o perdeyi yırtıp atar. Eğer biz de hayatımızdaki karanlığa değil, bizim için açan güllere odaklanmak ve ilahi lütfu her an görmek istiyorsak, Allah rızası için bu videoyu beğenip kanalımıza abone olarak bu manevi uyanışa ortak olalım. Zira şükrü yaymak, bereketi artırır. Abbas, o anda sarsıcı bir idrak yaşadı.
Bütün şehir karanlık değildi. Karanlık olan kendi penceresiydi. Daha doğrusu, kendi kalbi ve bakış açısıydı. Şikayet ettiği hava, bu gülü beslemişti. Lanetlediği zaman, bu gülün açmasına izin vermişti. Ve o zifiri karanlık, bu gülün kırmızılığını ve ışığını daha da belirginleştiriyordu. Karanlık, gülün güzelliğinin tanımı haline gelmişti. Abbas, gülün karşısında saatlerce oturdu. Hayatındaki bütün nimetleri tek tek hatırlamaya çalıştı. Gülün üzerine düşen o tek damla ışık, onun bütün ruhunu aydınlatmaya yetmişti. Abbas, kendi penceresinin önündeki küçük gülde bütün hayatının dersini görmüştü. Yıllarca görmezden geldiği bu minik lütuf, ona dünyanın ve kalbinin gerçek rengini göstermişti. Karamsarlık perdesi, o gülün kokusuyla ve ışığıyla yırtılmıştı. Abbas, büyük bir pişmanlıkla ve gözyaşlarıyla secdeye kapandı. Secdesinde sadece günahlarına değil, bunca nimeti ve güzelliği göremeyişindeki nankörlüğe de ağladı. O andan itibaren, Abbas'ın hayatındaki her şey değişmeye başladı. Abbas, artık pencereden baktığında bütün şehri aydınlık görüyordu. Uzaktaki ışıklar, artık kasvetli bir karaltı değil, yaşayan ve faaliyet gösteren gönüllerin ışığıydı. Hava, artık çok sıcak ya da çok soğuk değil, yaratılışın mükemmel bir döngüsüydü. Abbas, evindeki ve hayatındaki bütün nimetlere tek tek şükretmeye başladı. O küçük gül, onun için sadece bir çiçek değil, ilahi lütfun ve kesintisiz ümidin sembolü haline gelmişti. Abbas, gülün açtığı o küçük balkonu her gün temizler, özenle sular ve hürmetle ona bakardı. O gül, ona hayatın ne kadar sade ve ne kadar güzel olduğunu hatırlatıyordu. Abbas, zenginliğini de kullanmayı öğrendi. Karamsarlığı gitmiş, yerine neşeli bir cömertlik gelmişti. İnsanlara yardım ederken, onların karanlıklarını değil, içlerindeki gülün açma ihtimalini görmeye odaklanıyordu. Abbas, o günden sonra kendini arayan herkese aynı nasihati verirdi. Kardeşim, büyük ışığı uzakta arama. Hayatındaki en küçük lütfu görmezden gelirsen, bütün şehri karanlık görürsün. Işık, senin pencerenin hemen dışında açan o küçük gülde gizlidir. Bakış açını değiştir. Şükürle gönlünü aydınlat. O zaman karanlıklar bile gülün güzelliğini vurgulayan bir arka plana dönüşür.
Sevgili dostlar, bu kıssa bize çok önemli bir ders veriyor. Hayatın güzelliği, dışsal koşullarda değil, bizim bakış açımızda ve şükür bilincimizde saklıdır. Karamsarlık, ilahi lütfun önündeki en büyük perdedir. Ümit, küçük bir gül misali, en zor anımızda bile açmaya hazırdır. Yeter ki onu görmeyi ve koklamayı bilelim. Unutmayalım, kalbimizdeki karanlık, bütün dünyayı karartır. Kalbinizin penceresini şükürle açın ki, size özel açan gülleri görebilesiniz. Bu manevi kıssayı dinlediğiniz için şükranlarımı sunarım. Kalbinizden ümit, şükür ve doğru bakış açısı hiç eksik olmasın. Bir sonraki ibretlik hikayede buluşmak üzere. Allah'a emanet olun kıymetli dostlar.